İki kere video çektim. İkisi de kapandı. Şimdi üçüncü videomu çekiyorum. Bu arada merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte istediğim korku oyunu yazın demiştim. Şimdi onu oynuyorum. Abi Granny üç oyna demişsiniz. Abi Ace oyna demişsiniz. İkisini de oynadım ama videom kapandı. Ve ben onları sildim, videom bakayım şey olmuşum dedim, bir baktım videom kapanmış. Ben de direkt birisi Granny bir yazmış, onu oynayacağım direkt ya. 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 Çık buradan. Direkt oyuna başlayacağım. Çok bir tane bölüm oynayacağım. Ya oğlum nereye girdin? Değil mi? Play. Neyse. Gir. Bu arada hile yaparak oynayacağım he. <laughs> Ben öyle oynarım. Hile yaparak oynarım. Ama hile yapamazsam hilesiz oynarım. Arada hileyi yapamıyorum. Yatağın altına girip çıkıyorsun, girip çıkıyorsun, girip çıkıyorsun, girip çıkıyorsun. Sonra o donuyor, sonra oyuna devam ediyorsun. İnşallah yapabilirim. Böyle küçük telefondan hiç oynamadım. Şunu şuraya koy. Öbür videomda yüzümü açtığım için işte ikide bir benim şeylerim kapatmaya başladı. Ya da böyle yüzden o videoyu sildim. Tamam, başladık cehennemin dibine. Lan oğlum. Oğlum küçük telefondan bok gibi oynanıyor bu, nasıl şey? Şöyle duruyorsun, sonra böyle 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 yapıyorsun. İşte benim hemen yapmam lazım. Başlayalım. Hemen şöyle böyle böyle yapmam lazım. Geliyor mu acaba? Gelmeyi planlıyor mu? Geldi. Baba baba baba. Şey böyle yapıp durmam lazım. Vurursa eğer yapamam, yapamamışım demektir. Şu an oluyor gibi. Evet yaptım bakın. Bak yaptım, şu an bana saldıramaz. Şurada şeylere bakayım. Burada bir şey var mı? Yok. Şunu ver. Hadi ben kaçar. Tamam, bu kadar basitti. Lan yanlış odayı açmışım. Şöyle bakarsam. Bunu buradan böyle gönderirsem. Bu oyunu oyunu hep hileyle oynuyorum. Abi hile yapma diyenler kesin olacak. Karşım ben öyle oynuyorum. Hile yapmadan oynarsam yine bildiğiniz gibi altıma ederim. Korku oyunlarında çok büyük bir aram yok. Çok oynamıyorum. Tek Granny'yi böyle işte hile yaparak oynuyorum. O kadar. Gördüm. O kadar. Şimdi video kapanacak diye altıma edip duruyorum. İnşallah kapanmayı planlamıyordur. Aç kapı. Çok yanlış yerlere geldik. Mi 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 mi. Tap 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 tap.
Korku oyunlarında konuşmayı pek sevmiyorum ama konuşabilirim. Evet, buradan hiçbir şey çıkmadı. Boş yere buraya geldik. Kapıyı aç abi hayır. Oğlum nereye girdim? İşte orada bizi Granny öldürüyor. Ya da biz onu öldürüyoruz. Ya da biz karpını kes. Karpın diyorum. Kavun des deyim istersen. Karpuz işte. Arabanın şeyi burada. Gel bakalım. Şu an oyunu direkt bitirebileceğim diye aklımdan bir şey geçiyor. Bu arada oyunu hayatımda çok az bitirdim. Yani oyunda pro olduğumu düşünmeyin. Kesin videom hemen kapanacak. Şu an altıma ediyorum. Ama oğlum. Hiçbir şey yok.
Miraç galiba inmek istiyor.
İndir. Şu an dördüncü dakikada kapanmadı, iyi. Koş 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 sonuna kadar. Ben arabadan bitirmek istiyorum. Ben arabadan bitirmek istiyorum. Granny şöyle sesler çıkartma, zaten gelemiyorsun. Çünkü bug'lısın dostum. Bu bug'ı siz de yapabilirsiniz. Oyunu neye korkuyorsanız. Kesin korkmuyorsunuz. Hiçbir şey çıkmadı. Kitap burada, kızına gideriz. Tamam. Şimdi üst kata çıkalım. Kim baba diye bağırıyor. Duyuyor mu baba sesi? Bir abdest alarak baba diye bağırıyor. <laughs> Özürlüler. Evet, şimdi oyuna devam edebiliriz. Şimdi şuradan bir örümcek fışkıracak. Ben de eğilip kalkmazsam beni öldürür. Ay ay. Şıp. Şıp. Bak ben tam şu merdivene geldiğimde bir daha hareket edecek. Ya bak. Ben bu oyunu biliyorum oğlum, hayırdır. <laughs> Ben bir oraya girmeyeyim. Arabayı düzeltmeye gidiyorum. Merhaba Granny, senin tipini görmek istemediğim için şu kapıyı kapa. Bir daha görüşmeyelim. Bu oyunu bitirmem on beş yıl sürebilir. İnşallah beni beklersiniz. Amin. Bu, bu da hep tabletten oynadığım için şu an ekran çok küçük geliyor. <laughs> Allah'ım inşallah kapanmaz. Senden tek istediğim şey şu ya, Mobizen. Ne olur. Şu oyunu bitireyim. Dur şurayı açmayı unuttuk ya. Burası da açılıyor. Burada bir şey oluyor arkadaşlar. Şimdi nereye gidelim? Bakmadığım yer ne olarak? Şuralara var. Mesela buralara bakmadık. Aç bakalım. Aç kapıyı. Şu ihtiyacıma çok yarar. Gel bakalım.
Sen de şurada dur. Bete bete bem. Şu sesleri çıkartmayı bırakır mısın oyuna beyefendi? Hammer'ı bulmam lazım. Nereye gidiyorum oğlum ben? altı dakikaya kadar şu an çok güzel. Kapanmadı. Şu ön yeri bitirmem için şu şeyi de takmam lazım. Sesler geliyor. Ne oluyor? Bir de padlock key bulmam lazım. Padlock key. Padlock key, padlock key, padlock key, padlock key. Bana ses miydi o? Arkadaşlar videoyu burada bitiriyorum. Şeyi de şey yapayım, gerçekten oyunu bitireceğim. Çünkü Mobizen kapanırsa bir daha en baştan açamam. Arkadaşlar videomuz bu kadardı. Çok kısa yaptım diye ne olur bana kızmayın. Öbür korku videomda da daha uzun yapmayı denerim. Bu sefer şeyi oynarım. Yes. Bunu da kesip videoyu bitiriyorum. Görüşmek üzere arkadaşlar. Sağlıklı kalın, mutlu kalın. O sırada videoyu bitirememişimdir. Görüşmek üzere.